Selam dostlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu özel bölüm olacak arkadaşlar. Bu bölümde size anlatmak istediğim çok önemli bir paylaşım yapmak istiyorum. Şöyle ki 28.10.2021 tarihiyle itibaren kanalımı bir şekilde hacklediler. Hacklendikten sonra düşünün, Cuma ne oluyor? Ayın 5'i mi oluyor? Evet. 5 Mayıs'a kadar her gün araştırdım, konu araştırdım. Bütün 2 ay, 3 ay boyunca konu araştırdım. Kanalımı nasıl geri alabilirim diye. Şimdi kanalımı en son çaresini Twitter'da buldum. YouTube yardım timi diye bir grup var. Oraya üye oldum. Onları takip etmeye başladım. Yazışmaları, bayağı bir yazışmaları şey yaptım. Takip ettim. Daha sonra ben de onlara bir selam verdim. Bir merhaba dedim. Onlar da bana hemen hemen inanın bir saat sonra dönüş verdiler. Merhaba dediler. Bir isteğiniz, bir sorunuz, bir isteğiniz var mı diye sordular. Dedim ki yazdım işte, ama Türkçe yazmıyorsunuz arkadaşlar, İngilizce. Orada zaten İngilizce, Portekizce var, İspanyolca var, Almanca var, Rusça var, bir şey var, Çince var, Japon, yani o diller var ama Türkçe yok. Türkçenin şeyini İngilizce yazıyorsunuz. Eğer böyle başınıza gelse anlatıyorsunuz. Onlar da bir form gönderiyor. O formu doldurun diyorlar. İşte dolduruyorsunuz ama yanlış doldurmayın. Ben birkaç defa çünkü tamamen yani Gmail adresimle beraber kanalım, YouTube kanalım gittiğinden itibaren kanalımı da yani Gmail'imi de o anda şey yapamadım. Daha sonra bana bir yani diğer arkadaşların yardım ekibinin, YouTube yardım ekibinin şeyini gönderdiler. Bunlarla yazışıp bunlarla tekrar devam edersiniz diye. Ben de onlara yazdım, merhaba yazdım. Ona işte anlattım derdimi, işte falanca gün kanalıma giremedim. Bütün bilgileri sundum kendilerine. Dediler ki YouTube yardım ekibi aynı diğer ki grubunki gibi bana aynı formu gönderdi. Ben aynısını tekrar yazdım. Çünkü hani kopyalamadan arkadaşlar, bir yeri not almadan tekrar şeyini gönderirlerse böyle form, lütfen onu bir yerden yazın. Çünkü eğer yazmazsanız kendilerine yanlış bilgi vermiş olursunuz. Bu defa kanalınızı geri alamazsınız. Neyse, daha sonra beni başka bir gruba gönderdiler. Onlarla da yazıştım. Bu üçüncü gönderdikleri grup en üst grupmuş. Yani karar mercileri.
İşte bana dediler ki yani IP adresini, AdSense'e bağlı mıydın? Dedim hepsi mevcut. Daha önce form doldurmuştum. Dediler ki lütfen bu formu da doldurun. Ama o zamana kadar çeşitli çeşitli bilgiler istediler benden. Farklı farklı formlar gönderdiler. Bakın yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum? Çünkü benden kanalımın URL'sini istediler. Bir videonun tamamının yani görüntüsünü istediler. Video kapak görüntüsünü şeyini. Bunları istiyorlar. Ben buna hepsini tekrar gönderdim. Bir daha bekledim. Yani bu süreç size anlatıyorum arkadaşlar. Bu süreç 2 ay takip ettim. Yani bütün olayları 3. ay başladım yazışmaya. 3 ay sürdü arkadaşlar. En son artık ümidi kesmek üzereyim. Yani bir şekilde alamayacağım dedim yani kanalımı. AdSense de açık, içinde para da var. Şimdi ben bunlarla son bir yazışma yaptım. Bana form gönderdiler. Dedim ki ya ben kanalımı geri alamayacak mıyım? Ben bütün bilgileri sundum. Onlar da aynen şöyle döndüler. Lütfen bekleyiniz. Çünkü biz araştırıyoruz. Tamam, ben bekledim. 2 gün sonra bana tekrar form gönderdiler. Daha sonra arkadaşlar bu yazışmalar ard arda geldi. Ben bunları daha sonra net bir video çekeceğim. Belgelerle beraber, bütün yazışmalarımla beraber onu farklı bir video oturup onu çekeceğim böyle. Bugün sadece burada bir sizi yani bilgilendirme amacıyla yani çok iki adımlı doğrulamayı yapın arkadaşlar. Ve yani bilgisayarınıza kesinlikle ve kesinlikle yabancı e-mail gelebilir, daha yani farklı farklı yazılımlar gelebilir. Açmayın arkadaşlar bunları. Eğer ki bunları açarsanız orada sizi karşılayan troyanlar olur. Yani bunlar sizin hesabınıza sızıyor. Daha sonra Gmail'inizde olsun, şeyiniz olsun, onlar bir şekilde telefonlarını yerleştirip mesajlarını, her şeyini kontrol edebiliyorlar. Yani benim anlamadım ama nasıl oldu? Bir şekilde o gitti yani elimde. Onu bir şekilde çok uğraştım. Düşünün arkadaşlar, 10. ayda gitti bu. 10. ayda hacklendi, yani 28.10'da hacklendi. Gerçi böyle bir şey de yaptım. Ben onu alan kişiye takip ettim, bekledim böyle. Hemen resmimi değiştirdi. Videolarımı silmedi arkadaşlar. Videolarım çünkü 6-7 aydır hiçbir şekilde yayınlanmadı. Çünkü adam Ship SEO yazmış. Yani Bitcoin yayını yaptı. Videolarımı gizlemiş. Hiçbir şey silmemiş. Şöyle bir şey. Bunu YouTube topluluk kurallarına aykırı olarak hemen kapattı. İyi oldu da kapattı çünkü fırsat kalmadı o benim videolarımı silmeye. Kapattı. O da ulaşamadı. Ben adama yazdım. Rusya'dan bir yerden. Tam olarak konumunu da her şeyini kaydettim ama yazdım. Geri vermedi. Alamadık kanalımızı. Neyse daha sonra araştırmam 2 ay 3 ay böyle araştırma, sonra yazışmalar işte YouTube'la farklı farklı kademelerle. Şimdi ilk önce yazdım. Bayağı yazdım ama hiç cevap gelmiyor. Arkadaşlar kesiyorum. Şu an size Biberach'ın şeyini göstereceğim. Burada maketini yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Şurası görüyorsunuz. Şurası Marktplatz. Burası. Şurası. Şu gördüğünüz. Burada şu kale. Şurası kale. Şurada yukarıda hemen. Hemen şurada yukarıda arkadaşlar. Böyle bu eski. Bakın eski yerleşim yeri bu. Biberach'ın. Burası eski yerleşim yeri arkadaşlar. Bu kilise. Şu gördüğümüz kilise. Hep eski yer burası. Burası bir imparatorluk şehri. Daha önceki videolarımda ben bunu belirttim. Neyse arkadaşlar konumuza geçelim. Yazıştık. İlkinde hep yapay zekaya bağlanıyor. Yapay zeka diyor, bilgilerinizi aldık. Biz sizlere döneceğiz. Ama onları da zaten diğer videomda hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Uzun bir video olacak ama bunlar hepsini tek tek nasıl yazıştık, nasıl takibe aldık. Şimdi bunlar ben akşam 6, 7, 8 gibi yazıyorum. Bunlar gece bana 1'de 2'de cevap veriyorlar. Tabi gece uyuyorsun. Sabahın kalkıyorum bakıyorum. İşe gidiyoruz. Geliyorum arkadaşlar. Oturup bilgisayar başına hemen onlara cevabını veriyorum. En sonunda bana çok büyük bir form gönderdiler. Bakın arkadaşlar Cuma gün. Cuma gün çok büyük bir form gönderdiler.
Bunda diyor ki hatırla, ben daha önce gönderdim, bana başka bir form gönderdiler ama diyorlar ki gönderdiğin kanal URL'siyle e-mail birbirini uyuşmuyor. Ya diyorum arkadaş, nasıl uyuşmaz? Nasıl olur? Ben bir şekilde kafayı sıyırmak üzereyim. Ya diyorum ki benim açtığım e-mail bu. Yok arkadaş, kabul etmiyor. 2-3 defa. Sonra kafaya dank etti. Dedim ya benim kanalımın e-maili buydu. Ben hemen şey yaptım onu arkadaşlar. Aklıma geldi. O formu onu doldurdum. Bir de AdSense'i ayarladım. AdSense'i de bir şekilde şey yapmıştım. Onu da yazdım. Gönderdim ben yazılı şeyini hepsini gönderdim. Dedem. Hepsini akşama bir geldim. Aynı gördüğüm hani hacklenmiş olduğu zaman kanalımın aynısı resim üzerinde. Bir baktım kanalım geri gelmiş ama o resimler birden şok oldum. Yani dedim ki yine mi hacklendik, bir şey mi oldu gene? Hemen fotoğraflar falan değiştirdim. Telefonu değiştirdim. Yani konumunu değiştirdim. Sildim bütün her şeyleri, konumu. O telefon numarası sildim. Bir mesaj doğrulama kodları falan geldi. Kendi telefonumu kaydettim. Hepsini ayarladım. Daha sonra hep bu e-mailde bana Rusça çıkıyor. Ya benim oğlan da diyor ki baba diyor bunda bir şey var diyor. Onu bir takibe al diyor. Neyse ben e-mail'e tekrar girdim. Derine bir girdim e-mail'den. Derinden arkadaşlar baktım ki adam hem e-mailini koymuş hem telefon numarası koymuş. Orada ben onları bir şekilde sildim. Siler silmez her şeyi değiştirdim. Kendi kurtarma e-postamı koydum. Telefon numaramı koydum. Tamamen sildim. Bilgisayarı temizledim. Şimdi yeni videoları artık bu kanalıma atıyorum. Yine öbür kanallarıma devam edeceğim ama çünkü çok 7 aydır hiç çalışmadığı için videolar çok çok aşağıya gitmiş arkadaşlar. Çünkü kapalısın. Şu an para kazanmaya da çıktı. İyi de bir para kazanıyordu. Ama Şimdi videolara devam yükleyeceğiz. Onu aktive edeceğiz. Çünkü izlenen bir kanaldı. Ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Yeni videoyu artık daha sonraki videoyu, yani bundan sonra iki video, 3 video sonra her şeyi ayarlamadan sizin karşınıza çıkmayacağım. Bütün e-maillerle, bütün yazışmalarla sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir şey gelirse başınızda açarsınız, izlersiniz, oradan takip edersiniz. Olmadı bana yorumlarda yazarsınız, size nasıldığını anlatırım. Böyle arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz abone olursunuz, bana destek olursunuz. Hep beraber büyüyeriz. Kendinize bakın, hoşça kalın arkadaşlar.